Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. 3. ünite 9. test. Birinci soru, kimyasal bağlar oluştuğunda ya da kırıldığında yeni kimyasal türler meydana geldiği için maddenin kimliği değişir. Kimyasal türleri ayırmak için gereken bağ enerjisi yaklaşık 40 kilojül bölü molden büyükse güçlü etkileşim olduğu kabul edilir. Buna göre hangilerinde güçlü etkileşimler koparak kimyasal değişim gerçekleşmiştir? Arkadaşlar 700 kilojül ve 142 kilojül bölü mol güçlü etkileşim, 35,3 kilojül bölü mol ise zayıf etkileşim olacaktır. Bunlar güçlü, bunlar güçlü. Ancak şunu istiyor bizden, güçlü etkileşimlerin kopmasını istiyor. Burada Na ile I arasındaki bağ kopmuş. Burada ise klorlar arasında yeni bağ oluşmuştur. Dolayısıyla burada kopma yok, oluşma var. O zaman bunu almayacağız, bunu alacağız. Cevap A seçeneği olacak. İkinci soru, hidrojen bağının oluşması için hidrojen atomuna bağlı flor, oksijen, azot atomlarından biri bulunmalıdır. Buna göre aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yoğun fazla moleküller arasında etkin etkileşim türü hidrojen bağı değildir? Burada arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Burada flor, oksijen, azot atomu olmadığı için cevap E seçeneği olacaktır. Çünkü oksijen, flor ya da azot atomlarından biri olması gerekir. Bu A şıkkına bakalım. Hidrojen florür doğrudan flor atomuna hidrojen bağlı. H2O'ya bakalım. Hidrojene oksijen bağlı. CH3OH'a bakıyoruz. Şu hidrojenler hidrojen bağı yapmaz. Ama şu oksijene bağlı olan hidrojen hidrojen bağı yapar. CH3NH2'de de yine şu hidrojenler hidrojen bağı yapmaz. Ancak azota bağlı şu hidrojenler hidrojen bağı yapabilir. Cevap E seçeneği. Üçüncü soru. Benzer benzeri çözer ilkesine göre polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde genellikle iyi çözünür. Buna göre yoğun fazdaki madde çiftlerinden hangilerinin birbiri içinde çözülmesi beklenmez? C6H6 karbon ve hidrojenden oluşan tüm bileşikler apolardır. HCl iki atomlu moleküllerde farklı atomlardan meydana gelmişse polardır. Polar, apolar birbiri içinde çözülmesi beklenmez. CCl4 karbon tetraklorür şöyle bir yapıya sahip. Yine merkez atomunda eşleşmemiş elektron çifti olmadığı için apolar molekül. Aynı atomdan oluşmuş moleküller apolardır. Yani her ikisi de apolar olduğu için apolar apolar olduğu için birbiri içinde çözülmesi beklenir. CH3OH, OH polarlık yapar. CS2 ise arkadaşlar şöyle bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla bu apolar molekül.
Bu ise CH3OH karbon ve hidrojenden meydana gelseydi apolar olurdu. Ancak yapısındaki oksijen polarlık sağlar ve bunlar birbirinde çözünmez. NaCl iyonik, metala metal. Su da polardır arkadaşlar. Merkez atomunda eşleşmemiş elektron çifti olduğu için polar. İyonikler polarlarda çözünür. O zaman 1 1 içerisinde çözülmesi beklenmez. 1 ve 3 yani A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Yukarıda verilen etkileşimlere göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım 1. Kimyasal bağlar 1 ve 3'tür. 1. Hidrojen oksijen molekül içi bağ kimyasal. 3. Oksijen karbon molekül içi bağ kimyasal doğru. 2'de etkin etkileşim kuvveti dipol dipoldür. Yanlış arkadaşlar. Burada oksijenle hidrojen arasında hidrojen bağı var. Her ne kadar iki molekül arasında hidrojen bağı, dipol dipol, London etkileşimleri olsa bile etkin çekim kuvveti dendiğinde en etkini alacağız. Hidrojen bağı olacak. 3. CH3OH H2O içinde çözünürken en etkin olan 2 numaralı bağ kopar. Doğru arkadaşlar. Moleküller arası bağlar fiziksel olaylarda kopar. Cevap 1 ve 3 B seçeneği. Beşinci soru. Verilen ifadelerin önündeki boşluklara doğru ve yanlış olarak belirtilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Apolar moleküller ve soy gazlar arasında yalnızca London kuvvetleri vardır. Doğru. Arkadaşlar polar moleküller arasında hem London hem dipol dipol varken apolar moleküller arasında ve soy gazlarda sadece London etkileşimleri bulunur. Hidrojen bağı dışında moleküller arası etkileşimlerin tamamı Van der Waals bağıdır. Doğru. Zayıf etkileşimler hidrojen bağları ve Van der Waals bağları diye ikiye ayrılıyordu. Van der Waals bağları kendi aralarında çok sayıda farklı türlere dönüşebiliyordu. Özellikle hidrojen bağı dışındaki tüm zayıf etkileşimler Van der Waals bağı olarak görülür. C6H6 ve CO2 moleküller arasında oluşan etkileşim türü indüklenmiş dipol indüklenmiş dipoldür. Karbon ve hidrojenden meydana geldiği için apolar moleküldür. Karbondioksit de şöyle bir Lewis yapısına sahip. Yine apolar molekül. Apolar moleküller arasında etkileşim türü indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipoldür. Doğru cevap doğru, doğru, doğru B seçeneği. Altıncı soru. X ve Y elementleri için X ikinci periyot 6A grubundadır. Y halojen grubunda yer alır. Bilgileri verilmiştir. Buna göre XY2 bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri söylenemez? Arkadaşlar X ikinci periyot 6A grubunda olduğu için bu oksijen elementidir. Oksijen 8. Lewis yapısı da şu.
Y halojendir. Flor, klor, brom, iyottan herhangi biri. Y'yi de şöyle bir Lewis yapısını çizelim. Suda çözülmesi beklenmez. Şimdi oksijenle Y'nin yaptığı bileşik OY2. Tabii XY2 diyoruz. Ama oksijen olduğunu söyledik. Polar bir moleküldür. Polar moleküller suda çözünür. Yanlış. NH3 moleküller arasında hidrojen bağı yapar. Arkadaşlar NH3'teki hidrojenler komşudaki flor oksijen atomlarından biri ile şöyle diyelim şuna Y, Y hidrojen bağı yapabilir. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenin fona bağlı olması lazım. Karşısında bir tane fon elementi olması yeterlidir. Bu oksijene hidrojen bağlı olmasına gerek yok. Dolayısıyla bunlar arasında hidrojen bağı yapar. Atomlar arasındaki bağ türü polar kovalent olup molekül apolardır. Arkadaşlar atomlar arası bağ polardır. Molekül de polardır. Bu yanlış oldu. Yalnız 2 B seçeneği doğru cevap. Yedinci soru. Yukarıdaki şekilde atom ve moleküller arasında etkileşimler X, Y, Z şeklinde gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. X bağı güçlü etkileşim olup bağ enerjisi 40 kJ bölü molden büyüktür. Bakalım X atomlar arası bağdır, güçlüdür. Güçlü etkileşimler bağ enerjisi bakımından 40 kJ bölü molden daha büyüktür. Doğru. X ve Z bağını kırmak için gereken enerji eşittir. X bağı oksijenle hidrojen arasında polar kovalent, Z bağı azotla hidrojen arasında yine polar kovalenttir. Ancak oksijen ve azotun elektronegatiflikleri farklı olduğu için oksijenle hidrojenin bağ enerjisi azotla hidrojenin bağ enerjisine eşit olmayacaktır. Dolayısıyla X ve Z'nin kopması için gerekli olan enerjiler eşit olmayacaktır. Yani iki yanlış. Y bağı hidrojen bağı olup molekül içi bağların en kuvvetli olanıdır. Arkadaşlar Y bağı hidrojen bağıdır. Azotla komşudaki hidrojen arasındadır. Ancak molekül içi değil, moleküller arası etkileşimlerin en kuvvetlisidir. Doğru cevap yalnız bir A seçeneği. Sekizinci soru. Aşağıda bazı bileşikler ve etkileşim türleri verilmiştir. Bu bileşiklerin aynı ortamdaki kaynama noktalarının kıyaslanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hidrojen bağı X, iyonik bağ Y, London kuvvetleri Z ve dipol dipol kuvvetleri T'dir. Arkadaşlar güçlü etkileşim olduğu için iyonik bağ en büyüktür, Y büyüktür. Zayıf etkileşimleri arasında en güçlü olan hidrojen bağıdır, X.
Daha sonra London kuvvetleri zayıf etkileşimlerin en zayıfı. Dolayısıyla T ve Z şeklinde etkileşim güçlerini yazdık. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyükse kaynama noktası o kadar yüksek olur. Ne kadar zayıfsa o kadar az olur. O zaman kaynama noktasında aynı sıralamada kabul edeceğiz. Y büyük, X büyük, T büyük, Z cevap C seçeneği. Dokuzuncu soru. Soy gazlar grubundaki X, Y, Z atomları için bilgileri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z'nin yarı çaplarının kıyaslanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Elektron sayısı en az olan Y'dir. Soy gazlarda aşağı doğru indikçe elektron sayısı artar. En az olan Y ise en yukarıda olan Y olacaktır. Yoğun fazla London kuvvetleri en etkin olan Z'dir. Elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. Dolayısıyla Z'nin en aşağıda olması gerekir. O zaman X arada olacaktır. Buna göre X, Y, Z'nin yarıçapları aşağı doğru yarıçap artacağı için Z büyük, X büyük, Y şeklinde olacaktır. Cevap C seçeneği. 10. soru. Zayıf etkileşimler ile ilgili yukarıda verilen sınıflandırmalardan hangisinde hata yapılmıştır? Zayıf etkileşimler Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağı diye ikiye ayrılır. Doğru. Aşağı iniyorum. CH4 ile NH3'ün iyon fazla moleküller arasında etkileşim hidrojen bağı değildir arkadaşlar. Çünkü buradaki hidrojen flor, oksijen ya da azota bağlı değildir. Burada hidrojen var ama komşusunda form yok. Dolayısıyla burası yanlış. Diğer tarafa geçiyoruz. İyon dipol etkileşimleri olabilir. Van der Waals etkileşimleri. Kovalent bağ olamaz. Kovalent bağ güçlü etkileşimdir. O zaman hatalı olan 4 ve 5 yani E seçeneği olacaktır. 11. soru. Güçlü ve zayıf etkileşimler kopan ve oluşan bağlar temelinde ayırt edilebilir. Buna göre hangilerinde güçlü etkileşimler kopmuştur? Bakın sıvıdan gaza fiziksel bir değişim, zayıf etkileşim. Sıvıdan suda çözünme yine fiziksel bir olay, zayıf etkileşimler. Kimyasal bir tepkime, bağ oluşumu, bağ kırılması, atomlar arası kimyasal bir değişim yani güçlü etkileşim olacaktır diyoruz. Güçlü etkileşimler kopmuştur diyor. Yalnız 3 E seçeneği. 12. ve son soru. Aşağıda yapılandırılmış karelerde bileşiklerin Lewis yapısı gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki özellikler hangi iki tanecik arasında görülür? Hidrojen bağı bulunur. Dipol dipol etkileşimi vardır. Birbiri içinde iyi çözünür. Arkadaşlar burada hidrojen bağı yok ve dipol dipol etkileşimi yok. Yine burada dipol dipol etkileşimi yok. Hidrojen bağı yok. O zaman bakalım su hidrojen bağı yapar. Polar moleküldür. Metil alkol hidrojen bağı yapar. Polar moleküldür. O zaman cevap A ile D arasında olacaktır. Cevap D seçeneği.
Bu şekilde 9. testimizi de tamamlamış olduk.